Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ROCKABİLLY Mortis kostümünü alıyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi onu alacağız. Mortis'ten. Bu vardı arkadaşlar bizde. Şimdi bunu da alacağız. Hadi bakalım. Zaten taşım da yetiyordu. Hı. Ve böyle. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi bir bunu deneyelim hesaplaşmada. Evet, şimdi oyuna giriyoruz. Hı hı. Başladık arkadaşlar. Hı hı. Takımlar galiba. Orada arkadaşlar. Hah, değiller. Yeneriz yükü aslında, evet yeneriz. Yani yenerim. Adam kaçıyor. Hadi bakalım. Aha aha. Öldük, yüzde yüz öldük ya. Aha. Evet arkadaşlar, bir kere daha oyuna girelim. Yani bir de bu arkadaşlar Mortis'in haritası pek değil. Yani onun oynanacak bir harita değil Mortis'le. Aha, yenerim. Evet. Burada bir adam var kesin. Belliydi. Aha. Neyse arkadaşlar. Sonuçta bu Mortis'in haritası değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video bu kadar da abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.